Skoda'nın kompakt sınıf SUV temsilcisi Karok tanıtıldı. Skoda Karok, abisi Kodiak'tan bir alt segmentte olacak ve Nissan Qashqai ile rekabet edecek. Kodiak'la model yelpazesini genişleten Skoda, şimdi de Karok'la karşımızda. Keskin geometrik şekilli farlarla üç boyutlu bir görünüm sunan aracın ön bölümü ambition donanım seviyesinden itibaren full led teknolojili farlarla donatılıyor. Led farlarda yol ve ışık durumuna göre ya da karşıdan bir araç gelmesi halinde otomatik olarak farların şiddetini ayarlayan dinamik ışık asistanı da bulunuyor. Ana far grubunun alt kısmında bir bant gibi yer alan lambalarsa hem sinyal hem de gündüz sürüş farları olarak ikiz fonksiyona sahip. Yine tamamen LED teknolojide olan ve viraj aydınlatmasına sahip sistem baları ise farların altında yer alıyor. Krom kaplı radyatör ızgarası aracın tipik bir Skoda olduğunun kanıtı. Yandan bakıldığında uzun dingil mesafesi iç mekanın genişliği hakkında ipucu veriyor. Kodanın tipik su tasarım unsurlarından biri olan şişkin çamurluklarsa Karok'a güçlü görünüm kazandırıyor. Karok'ta donanım paketi seçeneklerine göre standart 16 veya 17 inçlik 3 farklı tasarımlı jant kullanılırken, isteğe bağlı 17, 18 ve 19 inçlik alaşım jantlarda bulunacak. Aracın arka kısmında kullanılan yatay çizgiler, gövdenin genişlik algısını güçlendiriyor. LED teknolojili arka stop lambaları iki parçalı tasarlanmış. Tamamen dijital gösterge paneli de ilk kez Karof'la bir Skoda modelinde kullanılmaya başlıyor. Bu sayede sürücü, 4 farklı seçenekten birini tercih ederek kendi bilgi ekranını oluşturabiliyor. Tüm bu ayar ve tercihler de Modüler Bilgi Matrisi ismindeki ekrandan yapılabiliyor. Orta konsolda yer alan telefon kutusu, akıllı telefon ve diğer teknolojik araçların şarj edilmesini sağlıyor. Kayakta ayrıca isteğe bağlı olarak alınabilecek ısıtmalı direksiyon simidi ve ısıtmalı arka koltuklar. Sürücünün araçla ilgili kendi tercihine uygun yaptığı tüm ayarları hafızasında tutan programlanabilir anahtar da var. Araç 4382 mm uzunluğa, 1841 mm genişliğe ve 1605 mm yüksekliğe sahip. Böylelikle iç mekanda arka koltuktakilere 69 mm'lik bir diz mesafesi sunuluyor. 2638 milimetrelik uzun dingil mesafesi Karoq'ta iç mekanın cömertle şekillendirilmesine olanak tanımış. 521 litrelik bagaj kapasitesi arka koltukların yatırılmasıyla 1630 litreye yükseliyor. 3 bağımsız arka koltuktan oluşan VarioFlex sistemi tüm koltukların tamamen çıkarılmasına olanak tanıyor ve böylelikle Karok, 1810 litre bagaj hacmine sahip bir araca dönüşüyor. Skoda Kayok'ta ikisi benzinli ve üçü de dizel olmak üzere toplam 5 farklı motor seçeneği bulunacak. Benzinli motorlar 1 litre 115 beygir ve 1.5 litre 150 beygir seçeneklerinden oluşuyor. Yeni 1.6 litre 115 beygir, 2 litre 150 beygir dizellerde dikkat çekiyor. Son dizel motor seçeneği ise 2 litre 190 beygir gücünde olacak. En güçlü dizel motor dışında kalan tüm motorlar 6 ileri manuel ya da 7 ileri DSG otomatik vites kutusu seçenekleriyle satılacak. 190 beygirlik dizel motorsa standart olarak 4 tekerlekten çekiş sistemine ve 7 ileri DSG otomatik şanzımana sahip olacak. Ayrıca 1.5 litre TSI benzinli motor, silindir kapama teknolojisine, 4x4 çekiş sistemine ve DSG otomatik şanzıman seçeneğine sahip olacak yine tüm motorlar yakıt tüketiminin düşürülmesi amacıyla start-stop ve fren enerjisi geri kazanım teknolojileri ile donatılmış. Skoda Kayok, 2018 yılının ilk çeyreğinden itibaren Türkiye pazarına sunulacak.